otuz Haziran'da açıklanan sınav sonuçlarına göre tercihler yapılacak. Tercihler Milli Eğitim Bakanlığı'nın e-okul portalından ya da herhangi bir ortaokul müdürlüğünden yapılabilecek. Adaylar en fazla on okul seçebilecek.
Çocuk dört tane ya şansımı deneyeceğim diye yazar. Altısını da tutabilecek yerler, yani kendi yüzdelik dilimine yakın yerlerden yazabilir. İşte öğrencimizin burada tamamını yüksek yerden yaparsa sistem onu direkt mahalli yerleştirmeye atar.
Fen liseleri, sosyal bilimler liseleriyle mesleki ve teknik Anadolu liselerinin Anadolu teknik programlarına merkezi sınavdaki puan üstünlüğüne göre yerleştirme yapılacak. Özel program ve proje uygulayan eğitim kurumlarıyla proje okulları da aynı kapsamda olacak. Yerel yerleştirmede ise okulların türü, kontenjanı esas alınacak. Öğrenciler okul başarı puanı ve ikamet adresleri gibi kriterlerle yerleştirilecek.
Mahalli yerleştirmede e, öğrencilerimizin e, tabii üç tane kendi mahallesinden yazdı, arkasından e, komşu alandan yazabiliyor. Hepsini komşu alandan yazamıyor. Bunun gibi detaylar var.
Tercih süresi on altı Temmuz'da sona erecek.